Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için paylaştığım videolarımı umarım beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, Türkiye'nin en çok beğenildiği erkek oyunculardan birisi olan Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler topladım. Burak Özçivit'in oğlu Karan Özçivit ile birlikte olan bu fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim ve kanalımda sizlerin beğenisine sunuyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Sizlere iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, şu sıralar kanalımda aktif olmanıza ihtiyacım var. Aktif olursanız sevinirim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.